Bugün merhaba arkadaşlar, bugün G T A beş nasıl oynanır onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buraya gidiyorsunuz, yani Play Store'ya gidiyorsunuz arkadaşlar. Tabi oynayacağız da G T A beşi. Ee, şimdi yazıyorsunuz Games P C Games, burada görüyorsunuz zaten. Ee, bu, bunu şimdi bunun zaten burada yazıyor Games P C Games e, erken erişim. Arkadaşlar bakın, bunu indirdiğinizde G T A beş falan oynayabiliyorsunuz. Yani PlayStation bilgisayar oyunu oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunu oynayalım. Nasıl bir şey onu göstereceğim. Ben de zaten birkaç dakika önce bu, bu oyunu keşfettim arkadaşlar. Arkadaşlar nereye gidiyor ya, bu değil. Sesim ne oldu? Yani olmazsa başka bir şey çekeriz. <laughs> Girdi. Hangi oyunlar? G T A beş var mı? G T A beşe bakalım arkadaşlar. Eğer G T A beş varsa G T A beş oynuyor. G T A beş. G T A beş. G T A beş. G T A beş nerede? Yok mu? Arkadaşlar yoksa video başka bir oyun ile ilgili olacak arkadaşlar. Ee, maalesef yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce e, orayı kestim arkadaşlar çünkü artık G T A beş yoktu, kandırılmışsınız arkadaşlar. Bu sefer başka bir seriyle geleceğiz, seriyle geleceğim arkadaşlar. Bakın bu sefer e, heh, ya zombi modu olacaktı ama hani olmadı. Biraz sonra yapacağım zaten arkadaşlar. Şunu alalım. Gidelim, başlayalım. O mafya silahı arkadaşlar, görüyor musunuz? Arkadaşlar bu arada bir bir önceki e, anti terörist videosu on beş kişi izlenmiş. Teşekkürler arkadaşlar. Çok teşekkürler, beni mutlu ettiniz. Evet. Arkadaşlar bu düşmanları gösterir, gösterelim mi? Evet. Polisler gibi giriyoruz.
Arkadaşlar, arkadaşlar ne oluyor arkadaşlar? Burada savaş mı var? Uf, ödüm koptu arkadaşlar. Bu nedir? Evet arkadaşlar, kazandık. Arkadaşlar teröristlere bak. Bizim bizim ne diyor? Bu bu ülkeye gelmeyeceklerdi. Teröristler. Kötü teröristler. Az da istiyordum arkadaşlar. Oha arkadaşlar, az da oyunda El Fatiha oluyordu. Al zaten. Çocuk oldu, buradan gidelim. Ve oldu arkadaşlar. Ben burada diyenlere falan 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 diyorum ya falan öldürürüm burada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar öldüre. İkimiz öldük oyunda.
Bomba gibi var. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha gelelim arkadaşlar. Evet. Şimdi videomuz bitti. Biraz sonra yine video çekerim, çekeceğim arkadaşlar. O videoyu izlemeyi unutmayın. Bay bay.